Şu bahçeden getirdiler, şu erzine yatırdılar.
1909 yılı Nisan ayında derin güçler düğmeye bastı. İstanbul'da askeri darbe yapıldı. Padişah tahttan indirildi. Aynı günlerde Adana'da iç savaş çıktı. Savaş sonrası Bahçe Müftüsü tutuklandı. 6 ay sonra savunması alınmadan idam edildi. Bahçe Müftüsü'nün idamına isyan ederek gerçekleri açıklıyorum.
Şu bahçeden getirdiler, şu erzine yatırdılar. Öldüğüne yanmıyorum, gavur kefin yetirdiler. Öldüğüne.